Merhabalar arkadaşlar. Merkez Yayınları'nın 3. TYT denemesini çözüyoruz. B kitapçığıyla başlıyorum. Birinci sorumuza geliyoruz. Yukarıda şekilde mavi daire ve kırmızı üçgen birer pozitif tam sayıyı temsil etmektedir. 1, 2 ve 3 numaralı karelere toplama, çıkarma veya bölme işlemlerinden biri yazılarak eşitlikler sağlanabildiğine göre daire ve üçgenin temsil ettiği sayıların çarpımı kaçtır diye bana soruyor. Şimdi buradaki değerlerde 52 var, 26 var ve 3 var. Olabildiğince ben buradaki değerleri ne yapacağım? Bölmüşüm ki cevabı 3 bulmuşum. Yani daha az bir değer bulmuşum. En az değeri bulmuşum hatta. Şimdi arasındaki fark da bunun 26 olduğuna göre ben buradaki sayıları da ona göre arasındaki fark 26 olacak şekilde arasında buradaki x ve y sayılarını topladığımda da 52 olacak şekilde sayılarımı seçtiğimde 39'a 13 sayılarını elde ediyoruz. Şimdi burada daire ve üçgenin temsil ettiği sayıların çarpımı kaçtır diye bana soruyor. Bu sayıları çarptığımızda ne gelecektir? 507 gelecektir. İkinci soruya geldim. 16 faktöriyel sayısı iki farklı doğal sayının çarpımı olarak yazıldığında çarpanlardan bir tanesi çift doğal sayı olan 8 üzeri a, diğeri ise tek doğal sayıdır. Buna göre a sayısının alabileceği 5 farklı değer vardır. A sayısı bir asal sayıdır. Üçüncü öncüle bakıyorum. Tek doğal sayı olan çarpanın 5 farklı asal sayı çarpanı vardır diyor. Şimdi buradaki 16 faktöriyeli ben şuradaki gibi ilk önce ne yapıyorduk? 2'ye bölüyordum. 2 çarpanlarını bulabilmek için. 2'ye bölüyorum 8, 2'ye bölüyorum 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. Bu şekilde kaç tane olmuş oldu? Üstlerinde topluyorduk. 1, 2, 4 ve 8'i. Toplamda kaç tane sayım oldu? 15 tane sayım oldu. Yani 2 üzeri 15. 2 tane, 2'den 15 tane varmış. 3'ü de aynı şekilde yapıyorum. 5'i de aynı şekilde yapıyorum. 7'yi de, 11'i de, 13'ü de aynı şekilde yapıyorum. Ve fark ediyorum ki 11'den sonrası için her seferinde bir tane gelecektir. Ki 11 ve 13 geliyor zaten. 14, 15, 16 bunlar zaten asal sayılar değil. Ve ben bunun pozitif bölenlerini nasıl ayırıyordum? Asallarını ayırıyordum. Sonuçta buradan da ne gelecektir? Kaç tane 2 dışında asallarım geldi? 5 farklı asal sayım geldi. Çünkü tek doğal sayı olan çarpanın ne olması lazım? Tek sayı olması lazım. O zaman buradan 5 tane geldi. Bu doğru. Üçüncü öncülüm doğru. A sayısı bir asal sayıdır diyor. Şimdi buradaki A sayısını ben 3A eşittir 15 diye seçtiğim zaman buradaki A sayısını 5 diye buluyor muyum? Evet. 2 üzeri 3A diye şurayı düzenledim. 8 üzeri A, 2 üzeri 3A oldu. 2 üzeri 3A da 2 üzeri 15 olduğuna göre 3A eşittir 15. A buradan 5 geldi. Sonra A sayısının alabileceği 5 farklı değer vardır diyor. Şimdi <coughs> o zaman burada ben <coughs> tüm çiftler toplamanın, yani diğerlerinin tek ise tüm çiftleri ben topladığımda 5 farklı değer gelmiş olacak mı? Hayır, gelmiş olmuyor. 6 tane değerim gelmiş olacak. Dolayısıyla buradan bir yanlış olmuş oluyor. Hangileri doğrudur? 2 ve 3 doğru olmuş oluyor.
3'e baktım. X, Y ve Z reel sayılardır. 2x eksi 3 sayısı eksi 1'den küçük ya da eşit değildir. Küçük ya da eşit değilse büyüktür, öyle değil mi? Küçük ya da eşit değilse büyüktür. 5'ten büyük değildir. Dolayısıyla 5'ten de küçük veya eşit mi olacak buradaki 2x eksi 3 sayısı? Evet. Sonra y sayısı 0'dan küçük değildir. O zaman y sayısı 0'dan küçük değilse 0'dan büyük veya eşit olacaktır. Doğru mu? Sonra 7'den de büyük değildir diyor. 7'den büyük değilse 7'den küçük veya eşit olacaktır. Değillerini alıyorum aynı zamanda. Z bölü 2 sayısı eksi 2'den küçük ve eksi 8'den büyüktür. O zaman eksi 8'den büyük, eksi 2'den de küçük, bu şekilde düzenledikten sonra ne yapıyorum? Bana kimi sormuş? Buna göre x artı y artı z toplamının alabileceği en büyük tam sayı değeri ile en küçük tam sayı değerlerinin toplamını sormuş bana. O zaman ben buradan x'i sadece tek bir aralık olarak düzenliyorum. Eksi 3'ü aldım bu tarafa attım. Eksi 3'ü aldım tekrardan bu tarafa attım. Ne geldi? Sonrasından her tarafı 2'ye böldüm. Pozitif olduğu için eşitsizliğinde bir problem olmayacak. 1 küçüktür x, o da küçük veya eşit 4 olmuş oldu. Y'ye geldim. Y'nin aralığı zaten direkt yazdık. Z buradan da 2 ile çarptım. Ne geldi? Eksi 16 küçüktür z. O da küçüktür nedir? Eksi 4. Dolayısıyla x artı y artı z toplamının en büyük ve en küçük değerini sorduğuna göre bunları alt alta toplarsam x, y ve z'yi ne olacaktır? Buradan 7, eksi 15'te de alttan sınırlı. Dolayısıyla eksi 14 bunun alabileceği en küçük değer. Maksimum değeri de ne olacaktır? 6 topladım, ne geldi? Eksi 8 gelmiş oldu. Sorumun cevabı Adana. Dördüncü soruya geldim. Marangoz Adem Usta yukarıdaki gibi farklı aralık uzunluklarına sahip iki hassas cetvel tasarlamıştır. Bir çubuğu bir nolu cetvel ile ölçtüğünde A noktasını gösterirken iki nolu cetvel ile ölçtüğünde B noktasını göstermektedir diyor. Buna göre Adem Usta bir nolu cetveli 4 defa tam kullanarak aldığı bir ölçüyü iki nolu cetvel ile almak istediğinde cetveli kaç defa tam olarak kullanması gerekir diyor. Şimdi buraya bakıyorum. Şuradaki aralıkları saydığım zaman 9 birim kare olmuş olacak. Şimdi buradaki A sayısı da 1, 2, 3 tane birim kare birim de buradan gelecek. Dolayısıyla 9 buradan, 3 buradan 12 birime mi denk gelmiş oluyor? Yani bu birinci cetvel için. Buraya bakıyorum. Bunların arasını sayarken 6 tane birim gelecektir. Buradan 7, 8, 9, 10, 11 ve yine tekrardan 12 tane buradaki birimlerim olmuş oluyor mu? Oluyor. Şimdi bu durumda şöyle bir şey yapıyorum. Her birinin arasındaki birimler ne kadardı? 9. Burası da 9 olacak. Burası da 9 olacak. Burası kaç tane? 6, 6 ve 6 tane. Şimdi şöyle yapıyoruz o zaman. Buradaki x'lerin kaç tane geldiğini ben bilmediğim için buradaki aralıklara ben şunlara x, x, x diyorum. Buradaki aralıklara da y, y, y diyorum. Dolayısıyla tam tur atacağım için, yani 4 tam tur atacağımdan dolayı ne yapmam gerekecek? Benim x kadar bir yol almam gerekecek. Dolayısıyla buradan 12 birim geldiğine göre buradan da 12 birim. Her birine de x kadar uzunluk dedim. Yani 12x eşittir 12'ye olacak. Doğru mu? Dolayısıyla buradan x eşittir y ne geldi?
X eşittir y'ye gelmiş oldu. Şimdi sonrasından 9 birim, 9 birim, 9 birim, yani hepsinde de y dediğime göre yani 27y mi gelmiş olacak burada? Evet. Buradan ne gelecek peki? X, x, x diyorum. 18x tüm cetvelimin uzunluğu. Buradan da 27y tüm cetvelimin uzunluğu. Bunu ben 4 tam tur atıyorum. 108 bölü y yapar mı? Evet. Sonra ikinci cetvelin tamamına da 18x dediğime göre buradaki 108y'yi 18x'e böldüğümde ki bana kaç defa tam tur atması gerektiğini soruyor. 108 bölü 18'den ne gelecektir? Şuradaki y bölü x oranı da şöyle her tarafı x'e bölersem 1 eşittir y bölü x oranı olur mu? Olur. Oraya da direkt 1 yazıyorum. 108 bölü 18'den cevabımız ne geldi? 6 C. Beşinci soruya geldim. Solucanların hızlı çoğalmaları hem de verimli bir gübre olması nedeniyle son yıllarda tarım alanında solucan gübresi yaygın olarak kullanılmaktadır. Birinci havuzda 3 çarpı 10 üzeri 4 tane, ikinci havuzda 12 çarpı 10 üzeri 3 tane. Solucan üretimi için yukarıdaki gibi iki havuzda belirtilen sayılarda ve farklı türlerde solucan bırakılıyor. Belirli bir hafta sonra birinci havuzdaki solucanların sayısı 3 çarpı 10 üzeri 4 artı hafta sayısı çarpı 10 üzeri 3 adet diye bana göstermiş. İkinci öncüye bakıyorum. Havuzdaki solucanların sayısı 12 çarpı 10 üzeri 3 artı hafta sayısı çarpı 9000, bunu adet olarak yine tekrardan söylüyor. Bu da aynı zamanda 9 çarpı 10'un küpüdür. Onu duruma göre açacağız. Buna göre ikinci havuzdaki solucan sayısı birinci havuzda başlangıçtaki solucan sayısına ulaştığında birinci havuzda toplam kaç tane solucan olur diye bana soruyor. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şuradaki nedir? 12 çarpı, şu ikinci havuzdan bahsediyorum. 12 çarpı 10 üzeri 3 artı, şimdi A kadar bir birim desem, yani şöyle söyleyelim. Aynen A kadar bir birim desem, şuradaki ikinci havuzdakini bahsediyorum. 12 çarpı 10 üzeri 3 artı diyorum A kadar bir birim çarpı diyorum 9 çarpı 10 üzeri 3. Şimdi buradaki 10 üzeri 3 parantezini alırsam 12 artı 9A oldu mu? Şimdi bu kime eşit? Onu bulmam lazım. Şimdi şurada havuzdaki solucanların sayısı 3 çarpı 10 üzeri 4'ten artı hafta sayısıyla ben bunları birleştirdiğimde 3 çarpı 10 üzeri 4 artı 2 çarpı 10 üzeri 3 olacaktır. Dolayısıyla buradan şuradaki 30 çarpı 10 üzeri 3 diye değiştirirsem şuradaki ifadeyi 32 çarpı 10 üzeri 3 olacaktır. Dolayısıyla buradaki ifadenin en son durumda ne olmuş oldu? 30 çarpı 10 üzeri 3'e eşit olmuş oldu. Yani A dediğim ifade buradan ne geldi? 2. Dolayısıyla 32 çarpı 10 üzeri 3 gelmiş oluyor zaten. Cevabımız Edirne. <laughs> Altıncı soruya baktım. Kendisi tek sayı rakamları toplamı çift sayı olan 3 basamaklı doğal sayıları tekil sayı. Kendisi çift sayı rakamları toplamı tek sayı olan 3 basamaklı doğal sayıları çiftiz sayı denir. Örneğin diyor 613 sayısı tekiz sayı, 724 sayısı çiftiz sayı. 613 sayısı tekiz sayıysa 724 sayı çiftiz sayısı. Şimdi bunu bir şöyle bir ayarlayalım.
3 basamaklı doğal sayıda tekiz sayı, kendisi çift sayı, rakamları toplamı tek sayı. O zaman buna da ne diyoruz? Çift sayı. <laughs> Buna göre ABC 3 basamaklı doğal sayısı tekiz, CDE 3 basamaklı doğal sayısı çift ismiş. Bu durumda 3 tane öncülüm var. Hangileri daima doğrudur diyor. ABC doğal sayısına bakıyorum. Burada ABC doğal sayısı neydi? Tekiz. Tekiz olduğuna göre C burada tek mi olmak durumunda? Değil mi? Rakamları toplamda çift olacağına göre ya A buradan tektir ya da B buradan çifttir. Teke çift veya çifte tek diye ayırmam gerekiyor ki rakamları toplamı ne olsun? Çift olmuş olsun. Sonra burada CDE 3 basamaklı sayısı çiftiz bir sayıysa şimdi E burada ne durumda olmak zorunda? Çift sayı mı olmak zorunda? O zaman D dediğim ifade buradan çift, C dediğim ifade de buradan tek mi olacak rakamların toplamının tek olabilmesi için? Evet. Sonra bunu yerleştirdikten sonra bana diyor ki CED 3 basamaklı sayısı çift sayıdır. CED'yi yerleştiriyorum. D'ye ne demiştik? Çift demiştik. E'ye ne demiştik? Çift demiştik. C'ye buradan ne demiştik? Tekrardan tek demiştik. Dolayısıyla bunları değerlendirdiğimde çiftiz bir sayı olmuş olur mu? Topladığım zaman tek olmuş oldu. Çiftiz bir sayı olmuş oldu. Yani son rakamı çiftse çiftiz, rakamların toplamı da tekse tek. Yani tek olmasını istediğimiz için çiftiz sayıda tam tersini aslında düşünüyormuşsun gibi oluyor. Son basamağına bakıyorsun. Çift ise son basamak çift, rakamlar toplamı tek. Tek ise son basamak tek, rakamlar toplamı çift. Şimdi bu durumda CDA artı EDB'ye bakıyorum. Şimdi CDA'ya bakıyoruz şimdi. Burada CDA'ya baktığım zaman, EDB'ye de baktığım zaman bunların basamak sayılarının toplamı tek sayıdır olabilmesi için şuradaki A'yı da B'yi bulmam yeterli değil mi? Yani A'yı B'yi topladığım zaman çiftse çift, tekse tek, öyle değil mi? Şimdi A'yı ne bulmuştum ben burada? Tek veya çift olabiliyordu. B'yi buradan ne buluyordum ben peki? Şimdi tek veya çift olabiliyordu. CDB 3 şimdi şöyle. Yine aynı şekilde A'yı da B'yi de ben buradan topladığım zaman tek sayı elde etmiş olacak mıyım? Elde etmiş olacağım. Dolayısıyla ikinci öncülüm doğru olmuş oldu mu? Oldu. Üçüncü öncüle bakıyorum. CDB 3 basamaklı sayısı tekiz sayıdır diyor. Tekiz sayıysa bu durumda ne yapmam gerekir? Son basamağına bakmam gerekecek. Şimdi çift mi tek mi onu sorgulayacağız. D'ye ne demiştik burada? Çift. <coughs> C'ye ne demiştik burada? Tek. Dolayısıyla B'nin ne olduğunu bilmediğim için tek ise bunların toplamı çift olacaktır. Çift ise toplamı tek olacaktır. Dolayısıyla bilemiyorum. Tek sayı olup olmadığını bilemeyeceğim. O yüzden daima doğrudur diyemiyorum. Yani 1 ve 2 doğru olmuş oldu.